Depremlerin ardından Türkiye tek yürek oldu. Yaraların sarılması için harekete geçti. Ankara'da Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri de depremzedeler için güneş enerjisiyle çalışan Solar Bank üretti.
Bölgedeki insanların da enerji ihtiyacının olabileceğini öngördük. Bu doğrultuda tasarımlarımıza başladık öğretmen arkadaşlarımızla birlikte. Öğrencilerimize de konuyu duyurduk. Bu bank ortaya çıktı.
Cezeri Solar Bank depremzedelerin hem ışık hem şarj ihtiyacını karşılamak için tasarlandı.
Öğrencilerimizde zaten sorduğumda hepsi gönüllü olarak el kaldırırlar. Onlarla beraber burada gece gündüz elimizden geldiğince enerjimizi bunun üzerine harcayarak ilk sevkiyatımızda 50 tane Hatay'a gönderdik.
Kendimi başarmış hissediyorum. Her bir ampul yandığında da gururla kendimi tebrik ediyorum açıkçası.
Ülkece çok büyük bir felaket yaşadık maalesef. Ve eğer oradaki depremzede vatandaşlarımıza en ufak da olsa bir yardımımız dokunduysa bu bizim için çok gurur, onur verici bir şey.
Okulun hedefi güneş enerjisiyle dolabilen 500 Cezeri Solar Bank'ı bölgeye göndermek.